Arkadaşlar merhaba. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler. Makinalarda gördüğüm bir şey daha söylemek için bir video çekiyorum. Şimdi Silivri sanayisinde iki tane claas'ta bakıma gelmiş. Bunları görünce aklıma geldi. Evet, altı sarsak iki makina. Öndeki elekleri görüyorsunuz. Tek parça elek. 108'lik. Bu da lexion 450. Önde ek elek var. İkisinin de genişliği aynı arkadaşlar. Yani elekler ve sarsaklar birbirine çok yakın. Fakat bu makinedeki kapasiteyi arttıran iki tane şey var. Bir tanesi öndeki bu ilave elek sistemi. Bizim insanlarımız öyle bir teknoloji düşmanı insanlarımız ki, biçercilerimiz özellikle söylüyorum. 0580 alıp da buradaki ek eleği söküp makinenin arkasına takanları biliyorum. Ondan sonra makine 2-3 sene kullandı. Tane atmasından başa çıkamadı ve sattı. Yani maalesef tam bir teknoloji düşmanıyız. Evet, insan makine kullanmayı anlayamayabilir, bilmeyebilir. Sorarsınız, öğrenirsiniz. Bu kadar basittir yani. Sormayı da bilemediniz hadi. Utandınız, sıkıldınız. Onun da kolayı var. Deneme yanılma yolu diye bir şey var. Bir bakarsın, bir daha bakarsın, ayarını değiştirirsin, işini yürütürsün. Bir illaki olması gereken bir ayar bulunur. Bakın, elek sistemlerinin <clears throat> otomatik sistemler bunda leksiyonlarda standarttır. <clears throat> Bu adamlar bu sistem faydalı olmasa boşu boşuna 5000 euro farkla koymazlar. Üst eleklerde standart geliyor. Alt elekler elle ayarlı. Engebeli arazilerde, meyilli arazilerde ayarlamak, verim çoğaldığı zaman tane kaybını azaltmak için üst eleği açmak, verim düştüğü zaman temiz çıkması için kapatmak vesaire faydaları olan bir sistem.
Evet, sistem maliyetli bir sistem ama arkadaşlar faydalı bir sistem. Parası olan illaki alacak, takacak. Çok gereksiz şeylere bir dünya fark verip alıyoruz ama gerekli olan şeylere de gözümüzde büyütüyoruz. Dökülen tane de milli servettir. Yazık. Yani %1 fazla dökse makineler o kadar fark eder yani. Tekrar herkese hayırlı işler.